Arkadaşlar, yatırım nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim şimdi de. Ee, U S D T bilgilerinizi girdiniz. Fon şifresini de oluşturduktan sonra My Wallet yazıyor cüzdan ya da oraya tıklıyorsunuz. Recharge yazıyor ya da şarj etmek yazar. Buraya tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz adrese kopyalıyorsunuz. Daha sonra Binance, B T C Türk, Paribu hangisini kullanıyorsanız ona giriyorsunuz. Cüzdana tıklıyorsunuz. Çekme diyorsunuz. Buradan U S D T'ye tıklıyorsunuz. Tron T R C yirmi olarak seçiyorsunuz ağı. Sonra adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar çekmek istediğinizi, yani V I P'yi yükseltmek için ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız o kadar çekiyorsunuz buradan. Çekme diyorsunuz. Daha sonra işleminiz onaylanıyor. Onaylandığı zaman buraya düşüyor. Daha sonrasında da buradan V I P diyerek V I P yükseltebilirsiniz. Hangisine istiyorsanız, e, onu yükseltebilirsiniz. Para hesabınıza, buradaki hesabınıza geçince buradan zaten bastığınız zaman direkt yükseltecek. Mesela bunun gibi confirm diyeceksiniz, yükseltecek. Bu kadar basit.